Bugün 14 Mart 2023 Salı. Uzun zamandır tarihe not düşmek adına çekmeyi düşündüğüm deprem ve sonrasında yaşandıklarımızı anlatacağım bu videoda deprem sabahından itibaren bugüne kadar ya da en azından depremin ilk haftasında yaşadıklarımızı özetlemeye çalışacağım. Hepimizin bildiği gibi 6 Şubat 2023 4:17 civarında birinci deprem gerçekleşti. Aslında bakarsanız bilim adamlarının tespitlerine göre o dakikada 2 ya da 3 farklı deprem aynı anda gerçekleşti. Biri Osmaniye merkezli, Maraş Osmaniye merkezli ve 7.8 şiddetinde olduğu söylenen büyük deprem. Fakat o anda Maraş'ın, Antep'in Nurhak galiba ilçesinde 6.6 şiddetinde bir deprem ve bir başka yer daha söylüyorlar. Aynı anda 3 deprem oldu. Ve aynı gün 13.25'te de Elbistan merkezli 7.6 şiddetinde deprem oldu. Bu da aynı gün 4 ya da 5 depremin, 4 ya da 5 büyük depremin olduğunu gösteriyor ki Ahmet Ercan Hoca mesela kitap yazmış. Bir ömre iki büyük deprem sığmaz diye bir güne 4 büyük deprem sığdı. Kaldı ki biz 2019 yılında Elazığ'ın Sivrice'sinde 6.8 şiddetinde bir büyük deprem daha gördük. 5 büyük deprem görmüş olduk. 6 Şubat 2023 Pazartesi sabahı aslında biz bir öğrencinin yüksek lisans savunmasını yapacaktık. Onun için hazırlanıyorduk. Ancak 4.17'deki depremde ki hepimiz yataktaydık, uyuyorduk. Depremin önce sesi geldi. Sallantıdan önce sesi geldi. Hanım beni uyardı. Kalk, deprem oluyor diye ve yataktan fırladık pijamalarımızla. Bizim evimiz zemin katta olduğu için deprem sallantıları henüz başlamaya başladığı anda zemin kattan bahçe tarafına açılan mutfak kapısından kendimizi dışarı attık.
O esnada da deprem başladı. Deprem sallantısı yaklaşık 2 dakika civarında devam etti. Biz bunu evin dışından gördük. Şiddetli bir kar yağışı vardı. 2 gündür kar yağıyordu. Salı gününe kadar da yağacağı söyleniyordu. Dolayısıyla her tarafta kar vardı. Neredeyse bir 15-20 santim evimizin bahçesinde de kar vardı. Binadan çok uzaklaşmadan yıkılacağını hissettiğimizde gireceğimiz biçimde dışarıda depremi seyrettik. Bu arada hanım yüksek sesle bağırarak, tekbir getirerek apartmandaki ve yanlarda yaşayan komşularımızı uyarmak üzere yüksek sesle tekbir getiriyordu. Ben depremin bitmesini bekledim. Bu esnada yaklaşık 2 dakika süren deprem, yaklaşık diyorum çünkü deprem merkezine, mesafesine göre süreler uzuyor veya kısalıyor. Biz bunu böyle hissettik. Büyük bir deprem olduğu belliydi. Başka bir yerde olduğunu da düşünüyordum. İçimden geçen öyleydi. Yani Malatya merkezli olmayan, çünkü Elazığ depremi olduktan sonra deprem bilimciler Adıyaman Sincik tarafında büyük bir deprem olabileceğini söylüyorlardı. Maraş'ta büyük bir deprem olabileceğini söylüyorlardı. Ama ben tabii Maraş'a Adıyaman daha yakın olduğu için değil de Adıyaman civarında ya da Malatya'nın Pötürge ilçesi gibi yakın ilçelerinde deprem olduğunu düşünüyordum. Deprem bittikten sonra evimize girdik. Hafif sallantılar devam ediyordu. Apartman deprem bitince apartmandaki komşu hoca arkadaşlarımız aileleriyle beraber apar topar binayı terk ettiler. Herkes arabalarına gitti. Ben Elazığ depreminde olduğu gibi düşünerek, ki Elazığ depremi de 20 Ocak civarında olmuştu ve 19 saat 19, 19.15 civarında olmuştu. Daha sonra artçılar gelirse geleceğini düşünüyorduk. Ama büyük artçı gelmez diye düşünerek, varsayarak yatalım uyuyalım diye düşünüyordum. Ama hanım dedi ki bu büyük bir deprem. Artçılar da büyük olabilir. Biz de dışarı çıkalım. Üzerimize paltolarımızı giydik. Pijamalarımızla dışarı çıktık. Arabamıza geçmeden önce depremin büyüklüğünü de anlamak için komşulara baktık. Herkes sağ selamet arabasına girmişti.
Etrafta yıkılan bina var mı diye bizim lojmanlarımızın olduğu bölgeyi şöyle bir göz ucuyla takip ettim. Herhangi bir yıkım gözükmüyordu. İlahiyat Fakültesine baktım. Orada da herhangi bir yıkım gözükmüyordu. İlahiyatın karşısında Aile Yaşam Merkezi var. Büyük ihtimal orayı açarlar, insanları orada ağırlarlar diye düşünerek oraya gittik, baktık hanımla yürüyerek. Orası da kapalıydı. Daha sonra evimizin önüne geldik ve yan komşularla beraber Mahmut Sami Hoca var. Onunla beraber, onun da hanımıyla beraber arabamıza oturduk ve haberlerden bir şeyler öğrenmeye çalışmak için bekledik ama sabahın 4.30'unda herhangi bir haber falan yok idi. Sadece internete düştü. Maraş'ta deprem oldu veya Malatya'da deprem oldu diye, ki Kayseri'de deprem oldu diye haberlerde düştü. Yani biz o an için mesela Kayseri'de olan depremi arkadaşlar genelde Kayseri iyi sallandık diye yazmışlardı. Yani onlar Kayseri'de deprem olduğunu zannediyorlardı. Biz Malatya'da deprem olduğunu zannediyorduk. İşte Maraş'ta deprem olduğunu zannediyorlardı. Depremin büyüklüğünü henüz idrak edememiştik o saatte. Saat 5'e doğru Aile Yaşam Merkezi açıldı ve oraya gittik. Komşularımızla birlikte Aile Yaşam Merkezi'nde, ama bu arada artçılar olmaya devam ediyor. Ve artçıların büyük şiddetli olan, 4-5 şiddetli olan artçılar da oluyordu. Küçük şiddetli olanları da bekliyorduk. Yani sürekli Aile Yaşam Merkezi'ne girdik. Orası iki katlı bir yer. Yıkılması, yeni bina yıkılabilir de tabii ama duvarlarında çatlaklar oluşmuş ama sağlam gözüküyor. Masalarda oturuyor. Hepimiz bekliyorduk ne olduğunu, haber almaya çalışıyorduk. Orada bir televizyonda yok Aile Yaşam Merkezi'nde. Sonradan neden sonra ben yani cep telefonumda bir televizyon programı vardı. Onun aklıma geldi. Onu açtık. Ondan haber yayını yapan kanallara girdik ki o zaman anladık ki Pazarcık merkezli 10 ili etkileyen büyük bir deprem olmuş. Ve biz Malatya'da zannederken Adıyaman yıkılmış, Maraş yıkılmış, Hatay yıkılmış, Osmaniye yıkılmış, Diyarbakır, Urfa, buralarda da az da olsa hasar meydana gelmiş. Elazığ etkilenmiş. Elazığ'da da daha önceki depremde etkilenen bazı yıkılan binalar olmuş.
Çok büyük bir deprem ve sonra da anlaşıldı ki 7.9 diyorlardı önce. Sonra 7.8'e çok büyük bir deprem olduğu anlaşıldı. Ve aile yaşam merkezinde biz ailemizle, komşularımızla beraber bekledik ve orası kalabalıklaşmaya başladı. Üniversitede, lojmanlarda kalan hocalar hep oraya geldiler. Ve bir süre sonra da işte üniversitenin idarecileri, rektör, rektör yardımcıları geldiler. Ve işte çorba dağıtıldı falan. Ve böylece orada beklemeye başladık. Ne olacağını bekliyoruz. Evlere girmeye korkuyoruz. Çünkü hala sallantılar devam ediyor. Binalarımız sağlam mı değil mi bilemiyoruz. Derken işte vakit ilerledi. Saat 10 oldu, 11 oldu. Depremden yıkım haberleri geliyor, kurtarma faaliyetleri haberi geliyor. Malatya'da da çok büyük yıkım olduğunu, 150 civarında bina yıkıldığını haberleri geliyor. Depremden en fazla etkilenen iller önce Maraş, sonra Adıyaman ki Adıyaman'dan haber de epeyce gelmedi. Yani Adıyaman'ın depremden zarar gördüğünü de sonradan öğrendik. Maraş ve Malatya çok etkilenmiş gibi gözüküyordu ilk gelen haberlere göre. Öğleye doğru işte öğlen yemeğe dağıtıldı aile yaşam merkezinde. O yemeklerimizi de yedikten sonra çay içme ihtiyacı hasıl oldu. Yüksel Hoca vardı yanımda beraber. O dedi ki misafirhaneye gidelim. Misafirhanede hem televizyon var, haberleri izleriz, hem de orada çay olabilir dedi. Hanımları aile yaşam merkezinde bırakarak Yüksel Hoca ile birlikte biz misafirhaneye gittik. Gerçekten de misafirhanede çay vardı. Çaylarımızı aldık. Televizyonun karşısına geçtik. Haberleri dinlemeye başladık. O esnada sallantı oldu. Önce artçı gibi yavaş başlamıştı. Saat 13.25 ikinci depremin sallantısı. Misafirhanede biz çay içerken, haberleri dinlerken sallantı başladı. Önce yavaş. Önce dedik ki bu artçı deprem geçecek. Sonra deprem uzadı, hızlanmaya başladı ve misafirhanenin kapısından bahçesine geçtik, çıktık. Deprem bir süre daha 30 saniye kadar devam etti, kesildi. Yüksel Hoca da ben çayımı içeride unuttum diye binaya girdi ama deprem tekrar başladı. O çayını aldı geldi ama bu ikinci gelen kısım aşırı şiddetli kısımdı. Misafirhaneye bakıyorum, biz onun bahçesindeyiz. Misafirhanenin binası bir sağa yatıyor, bir sola yatıyor. Kağıt gibi, yani rüzgara tutarsanız kağıdı, rüzgarın estiği yöne göre bir oraya bir oraya yatar. Böyle bir şekilde yatıyor. Yani misafirhane ha şimdi yıkıldı, ha şimdi yıkılacak diye bekliyordum ben. Çünkü bir sağa yatıyor, bir sola yatıyor. Koca bina tıpkı kağıt gibi yapıyor. Ve en son depremin son darbesi alttan geldi. Çok sert bir darbe geldi ve binayı zıplattı ve binanın çatısı yıkıldı. Bizim önümüze düştü. Yani neredeyse 3-5 metre önümüze düştü. Ama bina yıkılmadı çok şükür.
Ve bu ikinci depremin de bir artçı değil, yeni bir deprem kadar ağır olduğunu hissettik. Hatta bize sorarsanız ilk depremden daha ağırdı. Nitekim bu ikinci depremde Malatya'da 3000 civarında bina yıkıldı. Yani ilk depremde 150 civarında bina yıkılmış diyorlardı. İkinci depremde 2500-3000 civarında bina yıkıldı. İlk depremde enkaz altında kalanlar ve ilk depremden sonra binalar boşaltıldığı için ikinci depremde yıkılanlar da enkaz altında kalanlar çok fazla olmadı. Yani ilk depremde enkaz altında kalanlar hala kurtarılamamıştı. İkinci depremde ise insanlar binalarında olmadığı için çok nadiren kimseler binalarını kontrol etmeye girenler falan olmuş. Onun dışında yani 3, 5, 8, 10 kişinin dışında ikinci depremde enkaz altında kalan olmadı ama ikinci depremde yıkım çok daha fazla oldu. 3000'e yakın bina yıkıldı. Ve biz tabii Yüksel Hoca'ya söyledim ben, hanımlar aile yaşam merkezindeydi. Bu deprem oraya zarar vermiş olabilir, gidelim bakalım diye. O esnada tabii ikinci deprem gelmeden önce büyük bir fırtına çıktı. Neredeyse ağaçları yere yatıracak kadar ağır bir fırtına ve kar yağışı yağmura çevirdi. Şiddetli yağmur yağıyordu. Şiddetli yağmur depremden sonra da devam etti. Aile yaşam merkezine doğru biz koşarak giderken hanım aradı ağlayarak. İkinci depremde aile yaşam merkezinde yakalanmışlar ve insanlar panik halinde oradan çıktığı için hanım çıkamamış. Yani orada depremi de orada geçirmek zorunda kalmış. Deprem durduktan sonra ancak çıkabilmiş. Bulduk hanımları, teskin ettik. Ondan sonra artık kapalı yere de giremez oldu. Çünkü deprem bilimciler bir büyük deprem olduktan sonra artçısı en fazla ona bir şiddetinde yaklaşabilir. Yani 7.8 deprem oldu, en fazla 6.8 şiddetinde olur diyorlar ama bu çok daha ağırdı. Hatta 7.8'den de büyük geldi bize. Sonradan açıklandığına göre 7.6 olduğunu söylediler. Dolayısıyla binalara da giremez olduk. Evimize giremiyoruz. İşte aile yaşam merkezine giremiyoruz. Gidelim arabamıza oturalım bari dedik. Arabayı park ettiğimiz yerde ağaçlar var. Ağaçlar sallanıyor. Sürekli deprem olmaya devam ediyor. Yani ikinci büyük depremin artçıları da kesilmeden devam ediyor. Sürekli sallanıyor. Arabanın içerisinde sallanıyorsunuz. Ağaçlar üstümüze yıkılabilir diye endişe ettik. Dedik ki evimizin önünde bir araba park yerimiz boş. Orada ağaç falan da yok. Oraya geçelim. Orada takip edelim diye haberleri de, radyodan haberleri de dinliyoruz. Arabanın içerisinde. Bu arada şiddetli yağış devam ediyor. Biraz şiddetini azalttı ama yağış devam ediyor. Epeyce bir süre orada bekledik evin önünde. Sonra işte tabii tuvalet ihtiyacı hasıl oluyor. Evlere giremiyoruz. Şeye de giremiyoruz. Dedik ki camiler sağlamdır. Camilere zarar gelmemiştir.
Üniversite camisine, yukarıda yapılan eski camiye, oraya gidelim. Oranın lavabolarında ihtiyacımızı gideririz, abdest alırız, ikindi namazı da gelmişti, namazlarımızı da kılarız diye yukarı camiye gittik. Caminin dışında arabayı camiye uzak bir yere park ettim. Çünkü artçılar geliyor, belki yıkılırsa diye. Ve cami sağlamdı, minaresi de sağlamdı. Abdestlerimizi aldık. İkindi namazını kılmak için camiye girdik ki caminin duvarları büyük hasar görmüş. Yıkılma yok ama her taraf çatlamış. Oradan sonra o camiden döndük tekrar evimizin önüne. Fakat arabada otur, arabada mazot yakıyorsunuz ister istemez ısınayım diye, soğuk hava. O da mazotu harcıyor. Fakat Malatya'da mazot bulunmaz oldu. Benzin ve mazot yok. Çünkü sistemler kilitlenmiş. Ancak Diyarbakır'dan yetkililer gelirse açılabiliyormuş. O yüzden de arabada kalmak riskli hale geldi. Çünkü mazot biterse orada gideceğiniz yer yok. Ne yapalım? Arabayı evin önünde bıraktık ve tekrar aile yaşam merkezine dışarıdan kontrol ettik. Sağlam. Bir şey olmamış. Tekrar oraya girdik ve akşam yemeğini o sırada yemek üzere hazırlıklar yapıldı ve orada akşam yemeğini de yedik. Akşam namazını kıldık. Yatacak yer sorunu var. Nerede yatalım? Benim aklıma cami sağlam, en sağlam yer camidir. En son yapıldı. Depreme dayanıklı yapıldı. Çelik konstrüksiyondan yapıldı. Üniversitenin merkez camisi, İlahiyat Camisi. Orada yatabiliriz diye fikir geldi. Bu bir yandan da Malatya'dan çıkacak yer arıyorum. Yani uçak biletlerine baktım. Uçak bileti yok. Otobüsleri arıyorum. İşte 2 gün sonraya 8 Şubat'a bir firmadan otobüs bileti buldum. Hanıma da söyledim. Bileti de aldık 14.30'a diye. Fakat Malatya'dan bir an önce çıkalım. Çünkü durmadan sallanıyor ve kapalı yerde durma imkanınız yok. Açık dışarıda da duramıyorsunuz. Soğuk. Neyse, akşam namazından sonra yatsı ezanı vaktinde camiye geçtik. Cami işte bu arada tabii Malatya'da yıkıntılar olduğu için Malatya'da evleri hasar gören insanlar da güvenli bölge olarak üniversiteye yönlendirilmişler. Onlar da geldi. Çok kalabalıklaştı. Üniversite personeli belki aileleriyle beraber 800 ila 1000 kişiyken 2000-3000 kişi oldu. Yatacak yer sorunu çıktı. Camide dolu. Biz işte 4 hoca hanımlarımızla beraber camide bir direğin dibine etrafına oturduk. Orada geceyi geçirmeye karar verdik.
Ve yatsı namazlarını falan kıldıktan sonra orada işte insanlar istirahat edemiyor. Sabah 4.30'dan beri ayaktaydı herkes. Saat 11 falan ama bu arada artçı depremler geliyor. 3 şiddetinde, 3,5 şiddetinde, 2,5 şiddetinde, 3 dakikada bir, 2 dakikada bir sallanıyor. 3 dakikada bir, 2 dakikada bir sallanıyor. İnsanlar tabii böyle bir şeye alışık değil. Her sallantıyı hisseden bazen bağırarak, bazen panik yaparak sesler çıkartıyorlar. Yani istirahat etmeniz de mümkün değil. O geceyi orada geçirdik. Gece sabaha kadar insanlar gittikçe kalabalıklaşarak sabah namazı vakti camiden ayrıldık namazımızı kılmak üzere evimize geçtik. Çünkü abdest almanız gerekiyor, lavabo ihtiyacınız var ve şey yok, lavabolar kalabalık, yani insanlara sıra gelmiyor. Evimize gidelim, evimiz zeminde, işte abdestimizi alır, namazımızı kılarız falan diye öyle geçtik hanımdan eve. Ayrıca ilaçları var hanımın, onları almamız gerekiyordu. Geçtik evimize, sabah namazını kıldık. İşte hocalarla haberleştik. Çorba dağıtılıyordu. Sabah 8 gibi çorba içmek üzere tekrar aile yaşam merkezine geldik. Çorbadan sonra çay ihtiyacı hasıl oldu. Ben işte Hasan Aslan Hoca vardı hanımıyla beraber. Onlara dedim bizim eve geçelim. Zemin kat, mutfaktan direkt bahçeye açılan balkon kapısı var. Onu açık bırakırız. Çayımızı demleyelim, içelim. Bir şey olsa da oradan çıkarız, kendimizi kurtarırız diye. Evimize geçtik. Çayımızı demledik, içtik. Tam bitirdik. Her şeyi topladığımızda 5 şiddetinde bir artçı deprem oldu. Kendimizi dışarı attık. Çok şükür binalarımızda bir şey yoktu bizim. Hasan Aslan Hoca ve hanımı biz evimizi bir kontrol edelim, durum nedir diye gittiler. Biz de evin içerisinde bazı işte yapılması gereken, toplanması gereken, çünkü ufak tefek şeyler yerlere düşmüş, kırılmış falan, onları yaptıktan sonra aile yaşam merkezine gittik. Öğlen ezanı vakti gelmişti. Camiye geçtik. Namazı kıldıktan sonra Malatya'da durmak mümkün değil. 3 dakikada bir sallanmaya devam ediyor. Hanım ya burada istirahat edemiyoruz, dinlenemiyoruz. 2 gündür uykusuzuz. Bu sallantılarla da duramıyoruz. 2 gün var otobüsümüze, yani 7 Şubat oldu gerçi, 8 Şubat'a bilet aldık. Bu sefer otobüs firması mesaj atmış ki yollar kapalı olduğu için servislerimiz iptal edildi diye. Elazığ'da kaldık. O mesaj gelince ne yapacağımızı şaşırdık. Çünkü bir gün daha dişimizi sıkıp işte Ankara'ya gideceğiz diye düşünüyorduk. Gidemiyoruz. Bu esnada Elazığ İlahiyat'ın dekanı Veysel Özdemir Hoca bizim fakültede kadrosu olduğu için bizim fakültenin WhatsApp grubuna burada Elazığ İlahiyat'ın öğrenci yurdu var. Depremzedeler için ayırdık.
Fakülteden arkadaşlarımız, hocalarımız gelirse onlara yer ayırırız, buyursun gelsin diye mesaj atmıştı. Onu aradım Veysel Hoca'yı. Buyurun gelin dedi. Hani depremi sordum. Orada deprem oluyor mu, hissediyor musunuz? Yok, biz burada oluyor ama çok sizdeki kadar hissetmiyoruz falan dedi. Elazığ'a geçmeye karar verdik öğlen namazından sonra. Fakülteden Abdurrahman Kasaboğlu Hoca'yı aradım. Böyle böyle Elazığ'a gidiyoruz. Yer ayırttırdık. Sen de gitmeyi düşünürsen siz de götürelim. Onların arabası yok idi çünkü dedim. Veysel Hoca'yı ara, sen de kendine yer ayırttır, gidelim dedim. Onlar da gelmeye karar verdiler. Fakat eve girip eşya almamız lazım. İşte çamaşırdı, pijamaydı vesaireydi. Onlar için ikindi namazına doğru eve gittik. İkindi namazını kıldık ve oradan Elazığ'a geçmiş olduk. Böylece kurtulmuş olduk. Malatya'nın sallantılarından kurtulmuş olduk. Ve Elazığ'da sağ olsun Veysel Hoca ve o ekip, yurdun müdürü Mehmet Aydın Hoca orada bize güzel ağırladılar. Misafirhanede yerimizi ayarlamışlar. O gece istirahat ettik ama Elazığ'da da gece 1-2 artçı deprem olmuş, hissedilmiş. Onları ben duymadım. Hanım duymuş ama duymamış. Ertesi gün 8 Şubat Çarşamba günü işte normal Elazığ'da kahvaltımızı yaptık. Biraz kendimize geldik. 8 Şubat Çarşamba, 9 Şubat Perşembe ve günü Ankara yolu açıldı. Biz artık Ankara'ya geçelim diye niyetlendik. 10 Şubat Cuma günü Malatya'ya geri döndük. Evimize girdik. İşte ne kadar kalacağımız belli değil. O yüzden en az bir aylık, 2 aylık eşyalarımızı alalım diye evimize girdik. Eşyalarımızı aldık. Ve ondan sonra 10 Şubat günü Ankara'ya intikal etmiş olduk. Ve Malatya'ya şu ana kadar buradayız. Bugün ayın 14'ü, 14 Mart, neredeyse 34-35 gün olmuş. O günden beri buradayız. Yani Ankara'da 10 Şubat'ta Ankara'ya geçtik. 15 Şubat'ta da İstanbul'a geldik. İstanbul'daki çocuklarımızın yanına geldik. O gün bugündür buradayız. İnşallah fakülte ve üniversite yönetimi geri dönme hususunda. Çünkü Malatya'da kalanlardan aldığımız bilgiye göre Malatya şehrinde hayat tamamen felç olmuş vaziyette. Oturulacak ev yok, kalınacak yer yok. Sular hala çeşmeden çamur akıyor, içilecek su yok. Yatacak yer yok, yiyecek yemek yok. Büyük sıkıntılar devam ediyor. İnşallah üniversite yönetimi bizleri geri çağırmaz. En azından Malatya kendisine gelene kadar. Bu ne kadar sürer bilmiyorum. Çünkü ticari hayat başlamazsa, yani gittiğiniz yerde işte patatesinizi, soğanınızı alıp yemeğinizi evinizde yapamazsanız gittiğinizde siz de oraya yüksünüz. Evimiz var ama evimize giremiyoruz. Güvenliği belli değil. Her ne kadar rektörlük işte yapı dairesinden birileriyle binaları kontrol ettik, sağlam falan gibi bir şey söylediler ama Bir karot alınması ve bilimsel şekilde binaların sağlamlığının tespit edilmesi yapılmadı. Nitekim depremin işte 20 Şubat'tı galiba, 5.6 şiddetinde bir deprem Malatya'da 30 binanın yıkılmasına sebep oldu. Bu binalar 5 büyük deprem gördü. Yorgun binalar. Dolayısıyla bunların sağlam olduğuna dair bilimsel rapor olmadığı sürece bunlara girilemez. O yüzden de rektörlüğün bu konuda basiretli davranacağını ümit ediyorum. Bunu tarihe not düşmek adına kaydı yaptım. Umarım insanlar bunu izler, başımıza geçenleri dinlerler ve kendilerine gerekli dersleri çıkarırlar.